Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ankebut Suresi 41. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Meselu misali, örneği demek. Ellezine an en ittehazu edinmek anlamında min dunillahi Allah'ın yerine evliyâe dost edinenlerin durumu ke gibidir. Ke meseli misali gibidir. El ankebut. Ankebut örümcek demek. Bir örümceğin misali gibidir. Ve bu örümceği de şu şekilde tanımlıyor. İttehazet beyte. Yani bir ev edinen, bir ev inşa eden bir örümceğin durumu gibidir. Ve inne şüphesiz evhene en zayıf, en narin el buyuti yani evlerin en zarifi, en zayıfı le elbette le beytul ankebut örümceklerin evidir. Lev kânu ya'lemun. Lev saydı saydı demek. Kânu idiler tek başına. Ya'lemun ifadesi biliyorlar demek. Kânu ya'lemun olunca biliyorlardı demek. Lev kânu ya'lemun ifadesi keşke bunu biliyor olsalardı. The likeness of those yani misali, örneği of those who take edinen false deities yani sahte tanrılar edinen kimselerin as evliya dost olarak edinen kimselerin durumu protectors yani evliya derken koruyucu, helpers yardımcı, other than Allah, Allah'tan başka is the likeness of benzeri gibidir. Of a spider nedir? Bir örümceğin misali, benzeri gibidir. Ve örümceği de şu şekilde anlatıyor. Who builds for itself a house. Kendisine bir örümcek inşa eden bir şey, kendisine bir ev inşa eden örümceğin misali gibidir. Burada mesela who kullanılmış an en derken normalde hayvanlarda that ya da which kullanılır. Artık bu çeviride neden who kullanıldı onu bilmiyorum. Yani an en demek istiyorsak, örümceği tanımlayacaksak ya that kullanacağız ya da which kullanacağız. But verily ama doğrusu the frailest yani en zarif, weakest, en zayıf of houses evlerin en zayıfı is the spider's house örümceğin evidir. If they but knew. Bu ifade keşke biliyor olsaydılar diye çevrilmektedir. Burada yani Allah'tan başka ilah edinmek meselesi nedir? İnsanın rızkı Allah'tan başka birinden beklemesi, sağlığı Allah'tan başka birinden beklemesi, iş hayatında bütün sorumluluklarını yaptıktan sonra ona buna yalakalıklar yapmak, makamı yükseltmek için değişik şeyler yapabilmek gibi günümüzde yani bizim içerisinde bulunduğumuz insanların düşebileceği haller şeklinde yorumlanabilir. Yoksa biz elhamdülillah toplumsal olarak iman olan bir toplumuz. Ancak farkında olmadan öyle bir durumun içerisinde olunabilir. Ona dikkat etmek lazım. İnnallâhe, şüphesiz Allah, ya'lemu, bilir, me yed'ûne, onların kime yalvardıklarını, min dunihi, kendisinin yerine, min şey, herhangi bir şeyden kime yalvardıklarını bilir. Ve huve, buradaki ve'yi çünkü diye alabiliriz. Huvel azizu, aziz, kudreti daima üstün olan, el hakim, hikmeti daima üstün olandır. Verily, doğrusu, Allah knows, bilir, what things, hangi şeylerin, they invoke, instead of him, yani onun yerine hangi şeylere yalvardıklarını, dua ettiklerini bilir. Şu instead of yerine demektir. Instead of him, onun yerine. He is the Almighty, o aziz olan, the all-wise, aynı zamanda hakim olandır diye buyuruyor Rabbimiz. Ve tilke bu. Bu tilke daha çok müennesler için kullanılan, aynı zamanda müennes çoğul için kullanılan, yani bu şu anlamına gelen bir işaret sıfatı. El emsal, bu misaller, nadribuhe, yani nadribuhe darebe fiili vurmak demektir. Ama örnek, misal gibi kelimelerle kullanıldığında örnekleme anlamında. Bu örnek verdiğimiz misaller linnas, insanlar için bu örnekleri veriyoruz, öne sürüyoruz. Ve me yakiluhe, burada bakınız m'den sonra illa olunca iki türlü çeviri yapabiliyoruz. Me yakilu, ancak akleder ya da ondan başkası akletmez. Başkası konumunda olan el alimun, yani alimler dışında, bilenler dışında kimse bunu akledemez. Yani yukarıda Rabbimiz bir örnek verdi. İnsanoğlunun kendisinden başka dostlar edinmesini ev yapan bir örümceğin haline benzetti. İşte bu tip meseleleri ancak ilim sahibi kimseler algılayabilir, anlayabilir diye düşünen kimseler, bu konu üzerinde akleden kimseler, bunu anlayabilir ve o sevdadan vazgeçebilir. Yani bugün insanlar maalesef sürekli böyle yukarıya doğru bir koşuşturmanın içerisindeler. İşte çok kazanma, çok mülke sahip olma, yüksek bir makama sahip olma gibi bir yarışın içerisindeler. Halbuki biz insanız, bizim için yukarısı mı hayırlı, aşağısı mı hayırlı bunu bilemeyiz. Dolayısıyla Allah'a olan kulluk vazifemizi ihmal ederek yukarıya doğru koşuşturmak zaten başlı başına bizim için bir zarar. Yani nasıl bir zarar? Çünkü biz Allah'a karşı sorumluluğunu yapan bir topluluk olamıyoruz. Kimseler olamıyoruz. Buna dikkat etmek lazım. İşte eğer kişi Allah'a karşı sorumluluğunu da yerine getiriyorsa buna rağmen öyle bir sevdanın içerisinde olmamalı. Nedir? Şartlar onu gerektirir ve o noktada olur. O zaman şöyle bir durum gerçekleşir. Kişi orada bulunduğu müddetçe Allah'ın rızasına uygun şeyler yapmakla mükelleftir. Bu ihmal olduğunda o zaman o kişi için orası faydadan çok zarar getirebilir. Hep bunun için de dua etmek lazım. And these similitudes, yani bu misaller, bu örnekler, we put forward, put forward ileri sürmek, iddia etmek gibi, for mankind, yani insanlar için ortaya attığımız ya da örnek verdiğimiz bu örnekler, but none will understand them. Onları hiç kimse anlamayacak, except those, ancak who have knowledge. Bilgisi olan kimselerin dışında onu kimse anlamayacak. O Allah and his signs. Yani Allah'tan ve onun ayetlerinden bilgisi olan kimselerin dışındakiler de bunu anlamayacak. Dolayısıyla insanın burada bilmeye teşvik eden, Allah'ı anlamaya, onun ayetlerini öğrenmeye teşvik eden de bir ayet-i kerime. Yani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bir örnek veriyor ama insan bunu anlamıyor. Bu aklın alacağı bir şey değil. Halaka yarattı. Allahu. Allah yarattı. Halakallahu semavati gökleri yarattı. Vel arda ve yeri yarattı. Bil hak, hak ile yarattı. İnne şüphesiz fi zâlike işte bunda le ayeten ayet delil vardır. Lil müminin iman eden bir kimse için bunda ayet delil vardır diye buyuruyor. Allah says to his prophet. Allah peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bu şekilde söylüyor. Diyor ki Allah alone, yalnızca. Bakınız şuradaki ifade alone ifadesi yok. Allah alone created, yarattı the heavens, gökyüzünü and the earth ve gökleri yarattı. Bu heavens, gökleri and the earth ve yeri yarattı.
with truth. Hak ile, doğrulukla yarattı. And none shared him. Hiç kimse paylaşmadı. In their creation. Yani onların yaratılışını hiç kimse onunla paylaşmadı. Allah bu işi tek başına yaptı. Verily, doğrusu, therein, bunda, is surely bir delil, a sign, yani surely muhakkak anlamda, a sign bir işaret, for those who believe, iman eden kimseler için bunda muhakkak bir delil vardır diye buyuruyor. Evet, bu ayet-i kerimede utlu, oku anlamında bu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hitaben sen oku, aynı zamanda onun şahsında da biz müminlerin görevidir. Utlu oku, me uhiye, uhiye vahyedilen anlamda, yani vahyedildi demek. Me uhiye olunca vahyedilen şey. İleyke, sana vahyedilen şeyi, minel kitabı, kitaptan sana vahyedilen şeyi oku ve akimis sale, ve namazı da kıl. Bakınız, Peygamber Efendimiz'e bu ayet-i kerime iniyor ve onun şahsına söyleniyor. Bugün insanlar işte kendisinin kalbinin temiz olduğunu iddia ederek namazı kılmayabiliyor maalesef. Benim kalbim temiz ya da kalbin temizliğinden öte ne var? Başka şeyleri işte öne sürerek toplumsal yardım yapma, birilerine iyilik etme, birini işe alma, birisine istihdam oluşturma falan gibi farklı meseleleri öne sürerek işte bunlar beni ilgilendirir, başka bir şey ilgilendirmez gibi. Halbuki Allah Müslümana her şeyi emretmiştir. İbadeti de emretmiştir ve hayır olan, helal olan güzellikleri emredip birilerine yardım etmeyi, birilerinin hakkını korumayı da emretmiştir. İşte bu meseleleri değerlendiriyorken öyle tek başına namaz tabii insana ağır geldiğinden insan buna bahaneler uydurabiliyor. Hatta şeytan iyilik yapmasını ona hoş gösterip namazın da önüne geçer bir ruh halinin içerisine sokabiliyor o kimseyi. İnsan buna dikkat etmesi lazım. Bakınız tekrar burada parantez içerisindeki bilgiyle İngilizce kısmında bu şekilde ne diyor? Sana vahyedilen, kitaptan vahyedilen şeyi oku ve namazını kıl. Ve namazın özelliğini anlatacak burada. İnne salate, namaz, tenhe, alıkoyar, engeller, anil fahşai, Namaz kişiyi fuhşiyattan, kötülükten alıkoyar. Vel munker. Bu munker de yine kötülük anlamında. Yani kişi namaz kıldığında nedir? Kötülükten alıkonulur. En basiti şu, kişi namaz kılma süreci içerisinde o an işte abdest alıp namazı kıldığında, günlük farz namazları ve yanında sünnet namazları kıldığında, işte diyelim sabah namazında en azından 4 rekat ne kadar süresini alıyor bu? O süre içerisinde herhangi bir kötülüğe bulaşmıyor. En azından fiziksel olarak bir kötülüğe bulaşmıyor. Devamında uzun olan namazlarda, işte 10 rekatlık, 13 rekatlık namazlarda da o sürenin içerisinde kişi nedir? Herhangi bir kötülüğe bulaşmıyor. Bu fiziksel olarak böyledir. Bunun haricinde kişinin o an kılmış olduğu namaz, etmiş olduğu dualarla da yine nedir? Herhangi bir kötülükten alıkoyuyor. O zaman şu denilebilir mi? Kişi namaz kılmamakla zaten bir kötülüğün içindedir. Allahu alem. Yani kişi eğer namaz insanı kötülükten alıkoyuyorsa, adam namaz kılmıyorsa o zaman zaten o haliyle bir kötülüğün içerisinde denilebilir. Allah korusun. Ve le zikrullahi, Allah'ı zikretmek ekber. Burada Allah'ı anmak daha büyüktür. Bunu şu şekilde yorumlayan kimseler var. Zaten kişi namazın içerisinde Allah'ı zikrediyor. Dolayısıyla bu daha büyük bir şeydir deniliyor. Ya da namazdan daha büyük bir şekilde öyle bir yorumda olabilir. Yani nedir? Allah'ı zikretmek, sürekli Allah'ı anmak. Çünkü kişi belirli zamanlarda namaz kılıyor ama onun devamında da yine Allah'ı anar bir halde olmalı. Ki nedir? Yine bir üst kısımla ilintisine baktığımızda, alakasına baktığımızda şunu diyebiliriz. Yani kişi Allah'ı zikreder halde olduğunda kötülüklerden uzak durur diyebiliriz. Evet. Vallahu Allah ya'lemu bilir me tasna'un. Allah sizin yapmakta olduğunuz bu sana'a fiili yapmakta olduğunuz şeyleri bilir diye buyuruyor. Evet, recite O Muhammed. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Recite oku demek. Read yerine daha çok bu ifade kullanılıyor. Oku. What has been revealed to you. Sana vahyedilen şeyi, şu vahyedilen ifadesi has been revealed. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatta bu ayetin indiği ana kadar gelen şeyleri oku anlamda. Has been revealed indirildi demek tek başına. What'la beraber indirilen şey diye yorumluyoruz. Evet.
you of the book, yani kitaptan sana vahyedilen şeyi indir. The Quran, Kur'an'ı, and perform a salat, namazında nedir? Sergile. Bu perform yerine bazı yerlerde İngilizce olarak do gibi yapmak anlamında ya da establish gibi kurmak gibi ifadeler kullanılıyor. Evet, ikamet es salat, yani namazını sergile, onu göster. Verily, doğrusu, es salat, salat, the prayer. Salat. Bu prayer tek başına dua olarak da kullanılıyor. O yüzden hemen direkt prayer diye çevrilmedi. Genelde salat diye kullanılıyor. Prevents from, insan engeller, el fahşa, fahşadan, yani bununla ilgili fahşanın, fuhşiyat kelimesinin açıklamasını yapıyor. Great sins of her tür, every kind, every kind yani her tür büyük günahlardan, unlawful, kanunsuz, yani Allah'ın kanunlarına uymayan, sexual intercourse, yani ilişkiyi, cinsel ilişkiyi, kadın erkek ilişkisini ya da farklı tür ilişkilerin tamamından namaz alıkoyar. And el munker. Munker neymiş? Bu da disbelief, yani inançsızlık. Polytheism, birden çok tanrıya inanma. And every kind of, her tür evil, wicked deed. Her tür kötü, bu wicked de yine kötü anlamında, deed. Her tür kötü amellerden ne yapar? Alıkoyar. And the remembering, hatırlamak, praising of you by Allah, yani senin Allah'ı hatırlaman, yani praise derken ona övgüler, metiyeler dizmen, yani elhamdülillah, subhanallah, Allahu Ekber demen, in front of the angels, meleklerin önünde, is greater, yani meleklerin huzurunda diyebiliriz belki, is greater, daha büyüktür, indeed, than your remembering, praising of Allah in prayers. Burada yani O Allah in prayers, bu ifade senin hatırlanmandan, namazlarda Allah'ı hatırlaman, yine namazları bahsediyor. Namazların içerisinde Allah'ı hatırlaman daha büyüktür şeklinde söylüyor. Burada The remembering, yani praising of you by Allah. Yani senin Allah tarafından bahsedilmen in front of the angels. Aslında burada bahsederken Allah'ın seni anması gibi meleklerin önünde is greater than, daha büyüktür than your remembering praising of Allah in prayers. Yani namazlarda nedir? Senin Allah'ı anmandan daha büyüktür gibi bir çeviri söz konusu. Tabii hata etmişsek Rabbim hatamızı affetsin. And Allah knows, Allah bilir what you do. Sizin yapmakta olduğunuz şeyleri bilir diye buyuruyor Rabbim. Evet. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam edelim. Hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.